Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bu haftanın da ilk değerlendirmesi günlerden pazartesi. Bugün yerelden önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabiatıyla Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar üzerine zaman zaman yorumlar ve değerlendirmeler yapıyoruz. Başkan Zeki Toçoğlu'nun bu bölge için samimiyetini biliyorum. Bu bölge için çaba sarf ettiğini, gereğinden fazla kafa yorduğunu biliyorum. Ama zaman zaman belediyenin yaptığı çalışmalar eleştiri de alıyor. Belediyenin önemli attığı adımlara da tanıklık ediyoruz. Ancak son günlerde bu Sakarya Park projesi konuşuluyor. Dün sanıyorum AK Parti Teşkilatı'nın da hazır bulunduğu bir toplantıda bu park projesi, Sakarya Park projesi ile ilgili ayrıntıları kamuoyuyla paylaşmaya çalıştı Başkan Toçoğlu. Biz de heyecanlandık, heyecanlanıyoruz daha doğrusu. Hani bugüne kadar yapılan çalışmalar belki belediyecilik anlamında rutin çalışmalardı. Bunların üzerine artı eksi çok şey söylenirdi. Söylediğimiz zamanlar da oldu. Ancak Sakarya Park projesinin detayları basına da yansıyınca, biz de bunları öğrenince gerçekten işte bu proje Sakarya'da hayata geçmeli dedik. Bu projeyi Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Toçoğlu hayata geçirirse gerçekten çok önemli bir iş yapmış olacak, önemli bir adım atmış olacak. Ee, Sakarya Nehri kenarında oluşacak bu proje belki Sakarya'nın çevresini e, değiştirecek e, yapıda. Bu bakımdan biz bu projeyi en azından bizimle paylaştığı için, bu proje için ilk adımı atacağı söylediği için ve bu proje için çalışmaları yürüttüğü için Başkan Toçoğlu'na teşekkür ediyoruz. Bu sözde kalmamalı, yapılan değerlendirmede ve anlatımda kalmamalı. Sakarya Nehri kenarını kapsayan bu proje mutlaka hayata geçmeli. Ciddi, önemli, büyük bir proje. Ee, bu proje kapsamında Sakarya Nehri kenarı disipline edilecek. Bu nehir kenarında yürüyüş yolları, sanıyorum piknik alanları, kafeteryalar, işte eğlence yerleri, alışveriş merkezleri ve oteller de olacak. Aynı zamanda Sakarya Nehri kenarı da temizlenmiş olacak. Hem e, nehri bir fizibilite etmiş olacağız, disipline etmiş olacağız, temizlemiş olacağız. Hem de su kenarında Sakaryalıların rahatlıkla eğlenebileceği, dinlenebileceği, alışveriş yapabileceği, yürüyebileceği, spor yapabileceği alanlar oluşturulmuş olacak. Ve gerçekten Sakarya için de önemli bir e, çalışma, önemli bir e, iş olarak biz de bunu yakından takip etmiş olacağız. İnşallah söylenildiği ve anlatıldığı gibi yine e, bu proje kapsamında yer alan unsurlar da projeyle birlikte hayata geçer.
Sakarya için e, önemli bir iş yapılmış olur. Sakarya'da yaşayanlar da Sakarya Nehri kenarında e, bugüne kadar yürürken burunlarını tutarak yürümezler. Sakarya'dan gelen koku üzerine gerçekten, gerçekten yepyeşil alanlara bürünür o kıyı şeridi ve biz de buralarda e, oksijen depolama fırsatı yakalarız. Yarın akşam tekrar buluşacağız.